Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox Anime Tycoon oynuyoruz. Ama yanımızda bizim kanalın yeni bir üyesi var. Yanımda dayım var.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda dayım var. Dayımla birlikte Anime Tycoon'a gidiyoruz. Dayımın anime bilgisi çok yüksek.
İzliyoruz Naruto, Bleach hepsini.
800 tane izlemişsindir değil mi?
Evet, bayağı izledim. Bleach bitti, Naruto bitti. Ondan sonra Hero var, onu izliyorum.
Wow.
Ajin'i izledim. Çok var. Attack of Titan.
Sen şu an nesin?
Şu anda Deku.
Deku. Ben Kakashi'yim arkadaşlar. Kakashi'ye girecek de hemen kaptım. Kakashi'ye kapılmaz mı?
Hı, gitti güzelim Kakashi.
Kakashi'yi havada kaptım arkadaşlar. Kakashi'de çok güzel bir silah var çünkü onu biliyorum ben.
Ha, ben silah bilmiyordum ama Deku de iyidir.
Seni yerden yere vururum. Arkadaşlar Anime Tycoon'da Kakashi'nin silahıyla Tuana'ya ne yaptığımı biliyorsunuz siz. Şöyle yerden yere vurmuştum Tuana'yı. Aynısını dayıma da yapacağım. <laughs> Pis gülüşümü attıktan sonra. Arkadaşlar dayımın adı eklemek isteyenler için Sulu Erik 58. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Ya Sulu Erik ne? Niye böyle bir isim koydun?
<laughs> Güzel değil mi ya? <laughs> Aklıma geldi bir anda.
Ya Sulu Erik 58 ne? Tövbe yarabbi ya.
Sulu erik, erik sulu. Biz de Sivaslıyız.
Tövbe tövbe. Sulu Erik ya. Sulu Erik seni ısırmaya geliyorum şöyle sulu sulu.
<laughs> Of.
Neredesin Deku?
Buradayım, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Deku Osman. <laughs> Deku Osman. Dropper aç. Arkadaşlar Deku'yu gitti Goku'yu sattı. Goku'yu havada sattı. Saitama burada. Saitama'ya bulaşmayak. Saitama tek yumruğuyla bize bir koyarsa. Lan ben yanlışlıkla Tanjiro'nun yanına gitmişim. Ay geldi Sulu.
Şurayı kapatayım da.
Sulu Erik. Ne yapıyorsun canım?
Oo merhaba Kakashi. Ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim adına bakın ya. Sulu Erik 58. Hayır arkadaşlar başka başka işim denedi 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 isim. Hiçbir türlü olmadı. Sonra dedi ki ben bir isim yazayım kesin olacak dedi. Sulu Erik 58 yazdı ki oldu, vallahi oldu.
Ama
Siz de eğer adı bulamıyorsanız Sulu Erik 58 yazarak ya da nereliyseniz onun plakasını yazarak yapabilirsiniz.
evet. Böyle daha kolay oluyor.
Mesela Adanalı mısınız? Sulu Erik 01 falan.
Evet.
Goku'yu kaptılar.
Şu kapıyı kapatayım da.
Naruto'yu da aldılar.
Şu an Naruto ile Goku'yu aldılar. Bakugo da var. Ichigo, kabarık Luffy.
Ichigo da mı vardı?
Ha.
Ichigo'yu görmedim ya.
Kapmışlar onu. Ichigo'yu kapmışlar. Ichigo neredeyse Tycoon'u bitirmiş.
Hadi ya.
Baksana 3. katta.
Adam bildiğin kaça kat çıkmış ya.
Harbi ya, kaçak kat çıkmış adam.
Vallahi.
Ichigo'yu bir ara döveriz.
Hiç mi beklemiyorum? Dur dur. Ben azıcık güçleneyim göstereceğim onlara.
16.000 param var şu an. <laughs> 16.000.
Ben azıcık güçleneyim.
Arkadaşlar dayımla daha fazla video gelmesini isteyenler like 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 atsın.
Like'a boğun bizi.
Aynen. Like abon. Like abon.
<laughs> Şimdi dur.
Diren.
Biraz güçleneyim. Ben onların icabına bakacağım.
Kimin icabına bakacaksın?
Bu dışarıdakilerin hepsini var ya. Hepsini indireceğim ben aşağı.
Valla 13.000 param var şu an benim. 6.000'e düştü. Ben alt katı fullledim, tamamladım.
Ben de yavaş yavaş bitiriyorum.
Alt kattaki silah alma ya. En güçsüz o bence. Ben direkt üst kattaki silah çöküyorum.
Silah.
Neyse al ya da boş ver.
Bir bakayım ya nasıl bir şeymiş merak ettim.
Deku'nun silahlarını hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama normalde güçlüdür diye düşünüyorum. Yok bu ne ya?
Hayır o şey efekt. Silah 6000.
6000 mi?
Ha.
Ya kolay şeyler bunlar ya.
Benim az önce 13.000 param vardı. Hayırdır?
Ne diyor ya?
<laughs> Ne diyor ya?
Güzel, güzel paraymış.
16.000'di pardon. Pardon 16.000'di.
Öf.
Monopoly'de seni tokatladıktan sonra.
Ya nasıl yenildim Monopoly'de ben sana ya? Halbuki Levent'i de almıştım. <laughs> Bir anda battım.
Haluk Levent. <laughs> Ne?
Bir tahta kılıç.
Tahta kılıç. Onunla bir koyuyor mu?
Vallahi bununla pek bir şey yapacağım zannetmiyorum. Odun bile kesmez bu.
Güçlü güçlü. Güçlü yine güçlü.
Odun bile kesmez bu.
Güçlü güçlü.
He.
Bir vurdun mu canı yarıya geliyor.
Ne diyorsun ya? Gel bakayım buraya.
Hayır hayır.
Gel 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 gel.
Hayır.
Gel buraya. Neredesin?
Duvarları diktim ki.
Hadi ya.
İkinci kattayım ben.
Aa, hangisi senin?
Sıçtın.
Şurada mısın? Neresi?
Şuradayım.
Neresi? Burası mı?
Ichigo'nun yanında. Şurada.
Şurada.
Aynen. Birazdan çatıya çıkacağım, izle.
Geliyorum.
Ben de bir silah alayım da gel bakalım.
Gel gel.
Katana var Kakashi'nin.
Gel. Gel.
Altın katana.
Gel gel.
Katom Kogame kök.
Al. Sen,
Öldürüyordun.
Kuzey tek tek yedim lan. Dayı, dayıcık sen ne yaptın öyle ya?
Canıma bak dayıcık.
Sen vallahi katum matum dedin, benim adam dümdüz oldu.
Katom dedikten sonra yandı.
Benim adam bir anda kıymaya döndü. <laughs> Vallahi benim adam bir anda yıkıldı be.
<laughs> Kıymaya döndü. Benim paralara bak.
Öf. Zenginsin be.
Oyun dondu ya.
Lan oyun dondu, paralar gelmiyor şimdi.
Nerede bizim paralar? Çil çil paralar. Aha. Aha.
Ne oldu lan?
Baltayı aldım. Hadi bakayım gel.
Gel gel, ben de pençe aldım. Kakashi pençesi.
Kakashi pençesi mi? Sen gel bakayım buraya, gel.
Gel gel, seni o doğrayacağım.
Sen neredesin, gel buraya.
Gel.
Gel.
Deku. Gel gel gel.
Gel gel.
Gel bili bil bil.
Ha, gördüm seni, gel gel.
Neredesin lan? Ha orada.
Bak şimdi. Benim amcam Vikinglerden gelme.
Onunla beni öldürebilirsin ha.
Gel gel. Benim amcam Vikinglerden gelme.
Katon. Kogama kök. Allah!
Gel buraya gel gel gel.
Katana'ya geç.
Haydi. Yine öldük be.
Canım yine yarıda. Bir tane vuruşta yalnız.
Ne yapayım, tankla tüfekle mi geleyim sana Kuzey? Ne yapsam olmadı ya.
Katon deyince ben seni dümdüz ediyorum yalnız.
Vallahi ya.
Bir şey. Şuraya geçeyim de ben de internet pek çekmiyor. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiki hedefimiz ne?
Şimdiki hedefimiz daha da büyümek. Bir müddet sonra parti vermek. <laughs> Ne bileyim.
Ne alaka ya? Düşünsene arkadaşlar 400 kişi evimize gelin 05.
Bir şey adı neydi? Kola partisi.
Kola partisi.
Sınırsız kola.
Yalnız benim paralar gelmiyor ha.
Niye?
Dondu oyun dondu. Sen de öyle mi?
Yo, bende geliyor. Bak çil çil para geliyor. Çil çil. Çil çil paralar paralar.
Bir dakika ben bir interneti kapat. Aç yaptım. Attı oyundan ya. Yerimi koru.
Yerini mi koruyayım? Dur gideyim milleti öldüreyim.
Kakashi'yi koru.
Lan Kakashi'yi koruyorum lan. Şurası mıydı?
Evet tekrardan giriyorum.
Bekliyorum.
İsmini washing guys.
Lan orası dolu dedim sana. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun?
Beni öldürüyor dayıcık. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor.
Yetişmeye çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Bu hızlanıyor lan.
Saldır. Ay kes adamı.
Ya buraya gel.
Adamı kovalıyor.
Kuzey birisi vurdu bana.
Oturttu seni, zıpla.
Ölmemişim lan ben.
Kılıcı oturttu.
Ben öldüm zannettim lan.
<laughs> Öldüm zannettim.
Lan, lan niye böyle oldu lan?
Allah'tan Kakashi'ye girdim. Dayıcık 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 yardım et yardım et.
Hemen geliyorum.
Birisi beni dövüyor. Kim lan bu?
O aynı adam.
Hayır hayır. Adı ne?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bakayım.
Geliyorum.
Beni kask dövüyor. Kask diye bir şey.
Geliyorum geliyorum.
Öldürdü beni.
Geliyorum.
Seni de keser ha.
Ya hayırdır ya. Oğlum oğlum
Canı doldu ha. Beni oyundan bezdirecek.
bizim adımız bomba, soyadım ölüm lo. Gel buraya.
Şimdi ölüyormuş bir de.
Gel bak seyret bak. Bak.
Senin silahı bana versen mi?
Bak.
Bak.
Adam ölmedi bu arada.
Oğlum yine ben öldüm lan.
Ya dayıcık bir git ya.
Oğlum ne kadar güçlüymüş bu.
Ya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Gelecek inşallah yarın.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adam beni bıraktı. <laughs> Adam başka yere gidiyor.
Dur öyle yok. Öyle vurup kaçmak yok.
Öldürüp kaçmak yok.
Öyle yok.
<laughs> Yine öldü ya.
Oğlum bu yine öldürdü beni lan. Bu nasıl vuruyor böyle?
Dayıcık bir git Allah aşkına ya.
Kuzey. Ne yapıyor bu?
Ne?
Neyle vuruyor? İman gücüyle mi vuruyor? Bu nasıl vuruyor böyle?
Harbiden iman gücüyle <laughs> vuruyor adam.
Ne yapıyor bu ya?
Osmanlı tokadı atıyor.
Oğlum iyi ondaki silah da bizdeki su tabancası mı ya?
Harbi ya. Ondaki sanki silah bizdeki su tabancası.
Aa, ne biçim vuruyor ya?
<laughs> Dayıcı ağlattı.
Oğlum daha demin vurdu gözlerim karardı.
Silahını versene. Silahını versene. Ben o adamı doğuracağım sonra.
Gel, gel açayım kapıları sana. Kapılar açtım.
Kapıyı açmana gerek yok. Ben tırmanarak gelirim senin eve.
Aa, helal sana.
Silahsız hem de.
Helal ki. Helal ki.
Ben Tarzanım artık.
Öf.
Katom, kogame, kök.
Ha, orada birisini gördüm.
Dın dın dırırın.
Aha biri zıplıyor.
Dın dın. Dın dın.
Allah'ım. Biri geliyor. Kim o?
Giriyordum.
Gel.
Giriyordum.
Açtım kapıyı.
Dur. Dur.
Kapıyı açtım.
Çatıdan girdim.
Haydi.
Katom.
Aha. Nereden geldin sen öyle?
Silahları alayım da benim işim bitti. Hadi bay bay.
Ya, silah yok ki benim silahlarım güzel değil abi.
Şimdi gelsin bakalım.
He.
Silah güçlü olmaması değil. Önemli olan kullanan kişi.
Öyle mi? O zaman dur geliyorum. Benden bahsediyorsun. Benim amcam Viking'ti.
Senin amcan Viking'ti o.
Tabii tabii tabii.
O yüzden bana pençeyle öldün.
Aynen. Benim amcam Viking'ti.
Senin amcan Viking'ti evet.
Teyzem de Zeyna'ydı.
Teyzen Zeyna mı?
He.
Zeyna kim lan?
Oo, bir tane kadın var. Öyle diye bağırıyor ondan. He, geliyorum bak şimdi bak sen.
Ya yine benim oyun dondu ya.
Niye dondu senin o?
Bilmiyorum, internet bok gibi.
O zaman seni öldüreyim. <laughs>
Oyundan çıkacağım. Evet arkadaşlar, bundan sonra dayıma düşmanız.
Oğlum bu adam yine öldürdü beni ya.
Oh canıma değsin.
Lan tek atıyor be.
Beni öldürmeseydin ben adamı öldürürdüm bu arada.
Öyle mi? Öyle mi? Özür dilerim dayısı.
Şimdi özür dilemek mi oluyor?
Gel gel gel.
Gelmiyorum lan.
Gel gel buraya.
Gelmeyeceğim. Küstüm.
Dayıcık gel de şunları bir öldür. Dayını bir kurtar ya.
Sen az önce beni öldürüyorsun, sonra gel kurtar.
Yok ya şaka yaptım şaka şaka.
Şaka, aynen şaka.
Şaka şaka şaka.
Çok komik.
Hadi dayısı kurban olsun.
Çok komik bir şaka.
Aha bir şey çıktı Kuzey. Kuzey bir şey çıktı Kuzey.
Allah, onunla hortum yolluyorsun.
Allah şimdi onlar düşünsün Kuzey.
Hop işini.
Bak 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 yakalandı bak yakalandı bak hortum yakalandı. Sen mi yakalandın lan?
<laughs> Hayır, yakalanmadım.
Bir tane daha salayım mı?
Lan! Yakalandım.
<laughs>
Ben de içeri girdim.
Abi beni öldürme abi. Beni öldürdü ya.
Abi. <laughs> İki level'ım.
Arkadaşlar elinizden geldiği kadar like atın. Bu like'ların hepsi Kuzey'e linç olsun.
Aynen.
Linçleyin Kuzey'i.
Hayır.
Dayısını öldürdü.
E sen az önce beni öldürdün. Bundan sonra düşmanız seninle.
<laughs> Yok pişman oluyorum. Beni çok da ver size.
Katom, kogame, kök. Şimdi sana şey yollayacağım.
Ne?
Hortum.
Ben de yolluyorum da neredesin?
Kendi hortumunu sana yollayacağım.
Kardeş biz bu işi Dallas'ta Joe amcamla yapıyorduk.
Joe amcam mı?
He.
O kim lan?
Benim amcam şeyde Dallas'lı bir tanesi Joe amca.
Dallas.
Bir Viking var bir de Dallas'lı var.
Dallas'lı kim?
Dallas'lı o da İbrahim amcam.
İbrahim amca.
<laughs> Ulaş'ın babası.
Tövbe yarabbim.
Geliyorum. Ha, seni buldum şimdi. Oğlum niye ters atıyor lan?
Katom, kogame, kök. Aynen bana da ters atıyor bu.
Galiba.
Hortumlarım içinde geber. Balta zamanı.
Hadi gel gidelim milleti öldürek dedim yine öldün. Lan yine öldürdün beni ya. Üf. Paralar nasıl akıyor Kuzey?
Ya ama benimkiler donuyor. İnternetim böyle. <laughs>
Kuzey.
Ha.
Çil çil para lan.
Çil çil par. Aynen öyle benimki. Ama benimkiler gelmiyor. Yok oluyor. Yok oluyor abi, yok oluyor.
Benimkiler geliyor bak. Oh.
Şimdi seni katomlayacağım.
İndirdim parayı yine.
Gel lan VS gel.
Ben şu üst tarafı kapatayım da arkadaşım.
Gel VS gel VS.
Ben şu üst tarafı kapatayım da.
VS gel. Zaten silahlarım bende lan.
Olsun.
Kapatsan olur, kapanmasan ne olur.
Olsun.
Katom kogame kök.
Ben üst tarafı kapatayım da. Sen yoksa beni durmadan öldüreceksin, döveceksin beni.
E kapattın ya.
Tamamen kapatacağım. 20 kat çıkacağım. 2 katı da şey olacak. Adı neydi?
Kaçak kat.
Kaçak kat. Ağabey beni öldür. Yine öldüm.
Ana sen beni öldürmüşsün.
Ya minicik can bıraktım gördün mü? Oğlum.
Bu işler böyle.
Kuzey bunlar niye böyle birikiyor lan?
İşte aynısı bana da oluyor.
Acaba neden böyle oluyor?
Allah Allah.
Bak yine geldi lan. La oğlum nasıl geldin sen?
Tarzanım ben. Abisi.
Aa, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Canına bak, canına bak.
Tamam canım ölmüş olabilirim.
<laughs> Diye ölmüş olabilirim.
<laughs> Olsun. <laughs> Ha, işte bu. Nereden girdin oğlum? O kadar da kapattım her yeri ya. Kapıyı mı açık bırakmışım ben ya?
Hayır, ben Tarzanım, camdan girdim.
Vallahi ya camdan gelmiş ya.
<laughs> Camı kırıp geldim içeri.
Allah. Kuzey bunlar niye gitmiyor?
Sende en azından geri geliyor oyun. İnterneti az önce kapat kapat kapat.
Bak bak şuraya bak, para birikmiş gitmiyor ya.
Katom. Kapıyı açık bırakmışsın bu arada. Kapat kapını. <laughs> Evet.
Şaka yapıyorsun ya. Aga be. Dur kapıyı kapatayım. Dur. Şunu kapatayım. Kapatamıyorum. Kapat. Kapat. Kapattım. Lan yine mi girdin içeri sen ya?
Camdan girdim.
Allah Allah. Ne yaptıysak olmadı ya.
Hortum. Hortum. Dayıcıyı hortum diyoruz. Dayımı hortum diyoruz.
Kaçarım ki. Kaçarım ki.
Kılıç çekerim ki.
Kaçarım vallahi bak. Ha bak kaçıyorum bak. Haydi yürü.
Kogame kök.
Çıktım.
Sıçtım.
Kaçtım gitti. Hadi bakalım. Kal orada şimdi.
Hortum gönderirim.
Hortum göndersen ne olur lan? Biz bu hortumunlar üstünden geçeriz. Allah canım gitti.
<laughs> Allah canım gitti.
Bir ufak canım gitti.
Dayıcık arkana bak.
Nerede? Hani? Allah! Hortumlar geliyor.
O da bana yolluyor.
Ya Allah'ım şşş. Şimdi gideyim de şunların bir evlerini bir barklarını bir yıkayım başına.
Lan. Lan hayır hayır. Camdan geri çıktım.
Şunların evini barkını başına yıkayım.
O seni öldüren adamın evi biliyor musun?
Allah Allah.
<laughs> Sıçtı.
Onun var ya gece rüyalarına girerim.
Kapıdan girme, ölüyorsun. Sonra ölürsün falan. Kapıdan girme. Adam en çatı katta.
Aynen.
Onun evine de gireyim mi?
Gir tabii lan.
Dur. Tarzan hislerimi kullanacağım. Katom. Kogame kök. Bir dakika dur. Şimdi odaklanmam lazım. Bu iş odaklanma işi. Sıçtım. Allah! Kılıçla bana saldırıya geliyor. Dayıcık dışarıya geliyor. Dışarıya geliyor.
Hemen geliyorum. Allah Allah.
Uğraş bana.
Çektim kılı. Oğlum bu ne yapıyor lan?
Uçuyor lan, bir şey oluyor.
Kuzey nasıl vurdun öyle? Adam bir tokatlandı bildiğin.
<laughs> Kuzey gücü. O 400 kişi kesin like attı.
Ya Allah. Şşş. Kuzey, Kuzey cana bak, Kuzey cana bak, Kuzey cana bak. Git vur, git vur. Beni öldürdü yalan yine.
Gel gel. Katom. Kogame kök. Öldürdüm adamı.
Öldürdün mü?
Katomlayın. Adamları katomladım. <laughs>
Ya Saatten sonra onlar düşünsün ha.
Aynen.
Hayırdır?
Katom dedim bir tane. Kolgemek kök. Zırt diye. O adamın evine de girmem yok mu?
Aha. Aha. Aha bana yay verdi. Vallahi yay verdi.
Yay mı verdi?
Nasıl alacağım bunu? Nasıl alacağım? Nasıl alacağım?
Şu iki nokta. Inventory.
Ok. Ok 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 ok.
Aynen. Ok bok.
Ha, şimdi uzaktan uzaktan kuş kuş diye saplayacağım buna.
Kuştu kuşt ne alaka?
Tabi tabi. Sen dur şimdi dur.
Bir şey diyeceğim, ben bir kendi silahımı alayım da şu adamlara bir yargı dağıtayım. Alamıyorum işte. Vermiyorlar, vermiyorlar. Ama benim donmasa neler yapacağım? Ben Tycoon'u bitireceğim. Neredeyse. Arkadaşlar bundan sonra dayımla PUBG videosu gelecek.
Evet.
Ona da hazır olun.
Çok deli PUBG oynarım.
<coughs> Dayım bir mermiyle 5 kişi vuruyor dayım.
Bir mermi 5 kişi. Tabii tabii.
Dayıcık!
He.
Adam bana balyozla üstüme geliyor. Ölüyorum. Bizi vuran adam.
Geliyorum.
Adam balyozla geliyor <laughs> dayıcık. Kaç.
Lan ne kaçacağım, o kaçsın lan.
Adam balyozla geliyor. Bir dakika sana.
Hayırdır? Aa tek attı.
<laughs>
Oğlum ne güçlüymüş bu ya.
Bam diye bir koydu.
Kuzey. Ne yaptı?
Ne?
Boşluğuma, ameliyatlı yerime falan vurdu galiba beni.
<laughs> Ameliyat yerime.
Bir kere de vurdu la. Allah Allah.
Dayıcığı tekledi valla.
Vay arkadaş ya. Adam beni şey...
Adam arkandan balyozla geliyor dayıcık, yardım.
Adam karpuz gibi ikiye böldü beni ya.
<laughs> Harbiden karpuz gibi. Aa beni de kafam senin eve uçtu.
Bu neymiş Kuzey? Bu neyin Terminator'e mi denk geldik biz ya?
Harbiden Terminator. Şöyle ölürken şöyle şey X beğendim işareti yapıyor ya, like.
Vallahi gözleri
Arkadaşlar o Terminator da size sesleniyor like atın diye. Hani ölürken şöyle eline like yapıyor ya. Değil mi? Dayıcık.
Evet evet evet. Kesinlikle.
Terminator'u da ona bağladık ya.
Şimdi Terminator düş. Ya işte bak. Örümcek hislerimi kullanacağım. Olacağı o ha.
Örümcek izlerim derken
<laughs> Ya işte, Spider-Man benim teyzemin oğlu.
<laughs> Spider-Man benim teyzemin oğlu.
Tabi tabi. Tabi tabi. Tanıdık tanıdık yani.
Tanıdık. Adamın evine baskına mı gidiyorsun?
Tabi tabi. Şimdi şunu bir halledeyim. Şuradan bir.
Oo sen üst katını tamamlamışsın.
Ya çılgın deli.
Ben eve giremem ama.
Ben bir şimdi teras bile yapacağım buraya oturmalık. Çay kahve içmelik.
<laughs> Ben eve nasıl gireceğim?
Kapıyı açarım dayıcık, sen gel, gel yeter ki ya.
Camı.
Oğlum sen iyi de sen nasıl girdin ki içeri? Allah Allah.
Örümcek isterim. <laughs> Tarzan isterim.
Sen bildiğin örümcek adammışsın. Ne yaptın ya sen?
Teyzenin oğluyum ben senin.
Haydi.
<laughs> Teyzenin oğlu örümcek adam demesi.
Vallahi.
Katom.
Bir böcük adamsın ama. Gel bakayım.
<laughs>
Vallahi vururum bak ha.
Böcük adam diyor bir de. Gel lan. Gel lan böcük adam.
Ha, lan yine öldüm. Oğlum benim adam niye böyle hemen ölüyor lan? He?
Çünkü sen böcük adamsın.
Vallahi benim böcükte bir sıkıntı var. <laughs>
<laughs> Benim böcükte bir sıkıntı var.
Benim böcük böyle çabuk çabuk.
Üstüne terlik basılmış hamam böceği gibi.
Vallahi billahi ya. Tekte ölüyor ya. Oğlum acık dayan lan.
Üstüne terlik basılmış hamam böceği gibi mavi can.
Hadi oğlum Leonidas mısın be?
Leonidas kim lan?
Ben. Leonidas benim şey, dayımın çocuğu. Lan yine öldüm ya.
Hortumladım seni.
Vallahi ya.
Hortum Süleyman.
Oo.
<laughs>
Neyse şuradan ben şimdi yapacağımı biliyorum. Bir dakika dur. Bekle bekle. Bak sen şimdi seyrediyor musun beni? Bak sen buradasın değil mi? Bak. <laughs> İşte sana bir kötü gülüşü.
İkinci öldü.
No. <laughs> He.
Saldım çünkü. Saldım.
Çünkü çok çabuk öldün. Saldın değil mi?
Aynen. <laughs> Vursaydım kelleni uçururdum.
Yoksa aman ağabey öldürme beni.
Bak bak evden hortumlar gidiyor. Evinden hortumlar çıkıyor.
Şuradan bir oğlum Allah Allah şu hortumu.
Adamın kafası uçuyor la. O neydi la?
Al, al.
Kime gönderiyor la?
Kime gelirse artık.
Bana geliyor. Lan bana geliyor.
Sana gelmesin.
Lan ölüyorum.
Ya Kuzey bu paracıklarım niye birikiyor burada böyle ya? Niye gelmiyor?
Bende de yok oluyorlar. Bana hiç gelmiyor bile. Kotum, kogame, kök. Tarzan hislerimi kullanarak senin evine girdim.
Tarzan hisleri mi?
Evet.
O neymiş lan? Tarzan hisleri ha? Sen bunu hak ettin, dur dur.
Dur silah alayım.
Sen bunu hak ettin. Oğlum ne tarafa atıyorum?
Abi bana vurma.
Yanlış yere atıyorum. Sen bunu hak ettin.
Neyi lan?
Ha şunları.
Katom, kogame, kök.
Gel gel. Bak benim amcam Viking diyorum, inanmıyorsun.
Gel.
Lan.
<laughs> Geri kalktı.
Lan.
<laughs> Hortladı.
Lan bulamıyorum. Lan. Hayda.
Amcan Viking olabilir ama sen asla bir Viking olamazsın.
<laughs> Vallahi benden Viking olmayacak galiba ya.
<laughs> Amcan olur da sen olamazsın.
Vallahi bu ne ya? Öldüm ya ben ya.
Amcan kim senin?
Benim amcam Kral Arthur.
Kral Arthur o kim lan?
<laughs> İşte öyle bir adam ya işte. Gezen tozan birisi. Aha sen hala mı? Sen gel gel. Sen gel.
Bim.
Olmadı.
Katom, kogame, kök.
Bir dakika şuradan bir şunu alayım. <laughs> Ha yine öldüm ya.
<laughs> Ölmedim ki.
Yine öldüm ya.
Ölüyordum bak, canıma bak Allah aşkına.
Vallahi hortumları saldım da olmadı.
<laughs> Hortumları beni az kalsın hortumluyordu.
Vallahi hortumlar olmadı. Yapamadı. Ama şimdi buna bir dur diyorum ve geliyorum.
<laughs> Dur.
Yoksun.
Canım az.
Neredesin? Sen ne yapıyorsun orada? Ben de seni... Ama kaçtı gitti.
<laughs> Görme diyor bir de.
Kaçtı gitti ya. Vay arkadaş yakalayamadım ya.
<clears throat> <laughs>
Ben de arıyorum nerede diyorum ya.
Bu video dayıma troll videosu oldu yemin ederim.
Vallahi dur hortumları salayım.
Hortumla bana gelemiyorum.
Hortumları salayım sana.
Tarzan hislerimi kullanamıyorum. Ben de arka çatıdan girerim. Sen öne doğru hortum salıyorsun, ben de arkadan gireceğim şimdi.
Ben de çıkarım madem öyle.
Evini ye.
Aha sen buraya gel sen. Sen. Sen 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 gel gel.
Ben mi?
Gel gel.
Ben senin evindeyim.
Gel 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 sen. Seni. Oğlum bu tek atıyor bu adam la.
<laughs>
Yine öldürdü beni ya.
Ay gitti yine o adama girişti ya.
Bu nasıl vuruyor böyle ya?
Surprise mı?
Ha, surprise motherfucker.
Surprise motherfucker.
Aha.
<laughs>
Gel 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 gel.
Gelme. Lan alt kattayım, ne geliyorsun?
Evine ateşler atacağım. Evine hortumlar atacağım.
Burası senin evin yalnız.
Ben Oz büyücüsü.
Burası senin evin yalnız.
Evet, bura benim evim.
<laughs> Evini...
Kendi evime ateş atıyorum sahne. <laughs> Kendi evimi yakacağım. Lan!
O... <laughs>
Dur kaçamadım. Kaçamadım, kaçamadım.
Kaçtım.
Kaçamadım.
Kaçtım.
Gittin mi? Gitme. Gitme.
Tamam geri geldim.
Gel gelme.
Katom.
Ayda yine öldük ya.
Ben de öldüm.
Sen nasıl öldün?
<laughs> Hortumuna takıldım.
<laughs>
Seni öldürdüm, hortumuna takılıp ben öldüm.
Aferin sana hortum.
Biz çıkalım bence PUBG videosuna girek.
Aynen hadi oraya gidelim.
<laughs> Çünkü Denji'yi ağlatıyorum.
Burada öldüm ya, öldüm. Paramparça oldu adam ya.
Adam kıyma makinesine döndü.
Vallahi Deku bildiğin oldu sana şey, şöbiyet. Paramparça oldu ya.
Oo, hortumlar gönderiyor.
Ya.
Ve silahsızım şu an.
Bak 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 çılgın seni bak hop.
Zikzak yapa yapa gidiyorum ben. Ev arkadan gireceğim lan. Arkadan <laughs> dolaşacağım.
Ulan hortumu niye o tarafa atıyor? Hortumu yanlış yere atıyor. Kuzey.
Evine gireceğim.
Evime girecek ya.
<laughs> Tersi atıyor ya bir de.
Ya bu ters atıyor ya. Niye böyle? Aha buldum. Aha buldum. Buldum. Vallahi buldum. He, şimdi ne oldu? Nereye kaçacağım? Hadi bakayım. Seni aşağıdan kafana kafana vurayım da gör bakayım. Bak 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 bak. Bak daha buradan var ya, buradan buradan bak.
Hayır hayır, vurma vurma lütfen.
<laughs> Kaçamazsın.
Lütfen vurma. Lütfen vurma.
Kaçamazsın. Dur. Altı.
Altta ben silah.
Lan sen ne ara geçtin oraya?
Vurma dedin ya.
He.
Vurma deyince ben alttan silah alıyordum.
Ha maşallah. Sen ne ara geçtin oraya?
<laughs> Rol yaptım yani.
Vay arkadaş ya. Ben kendi kendimi kandırmışım resmen ya.
<laughs> Sen gülerken şöyle vururum falan derken ben alttan silah alıyordum.
Haydi. Dur dur ben şunu alayım da sen şimdi bir göreyim. Hortum salacağım sana hortum. Aşağıda mısın? Geliyorum.
Evindeyim.
Geliyorum geliyorum aşağıdasın değil mi?
Üst kattayım.
Neredesin hani?
Görmedin mi?
Yo nerede? Buraya mı saklandın?
Hayır hayır.
Yo.
Çok açık bir yerdeyim.
Hani?
Surprise motherfucker.
Ya sen ne yapıyorsun orada? Al sana hortum. Ya ya. Ya.
Hortum buraya gelmiyor ki lan.
Nasıl gelmiyor? Gelir gelir. Hortum git oraya. Aa o da değmiyor.
Gelmiyor ya bir de.
Aa hortum değil. Adam bug mı buldu Kuzey?
Aha, bak buldum.
Vallahi bug buldu ha.
Katom, Kogame kök.
Haydi.
<laughs> Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
Ben hep ölüyorum ya.
<laughs> Aynen o hep ölüyor.
Ben hep ölüyorum ya. Kuzey bu oyunu biliyor. Arkadaşlar bana dedi beraber oynayalım sana öğreteceğim dedi. Beni burada durmadan dövdü ya. Siz de gördünüz.
Sen bana ilk başta baskına geldin.
Ama bir kere ben ziyarete geldim. Sen beni durmadan öldürdün.
<laughs> Ziyarete de.
<laughs> Bir ziyarete geldim böyle parça parça değil.
Ölüm ziyareti.
Yine öldüm ve hala buradaymış. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Blakaju. Zor.